Herkese yeni bir videodan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sizinle yaptığım kitap alışverişimi paylaşmak istiyorum. Bir önceki videom <laughs> kıyafet vesaire alışverişiydi. Gerçi o biraz geç kalmış bir videoydu. Yani bir ay önce falan çektim o videoyu. Anca paylaşabilmiştim ama bu kitap alışverişim yeni sayılır. Şimdi onu göstereceğim size. Yaklaşık 11 tane kitap var sanırım. Sayayım da. Evet, tam 11 tane kitap var. En incesiyle başlayalım. İlk göstereceğim kitabın adı Mutlu Olma Sanatı. Bu kitap şöyle ilgimi çekti. Birincisi Üşengeç Canlı diye bir Instagram hesabı var. Orada görmüştüm ve orada ilgimi çekmişti. Bu kitabın yazarı kötümser bir filozof olarak geçiyormuş felsefe tarihinde ve Mutlu Olma Sanatı kitabını yazması bana yani ilginç geldi. Değişik bir çelişki. O yüzden merak ettim nasıl yazdığını. Bu kitabı o şekilde aldım. İkinci göstereceğim kitapsa Buket Uzuner'in Uyumsuz Defne Kama'nın Maceraları serisinin ilk kitabı Su. Bu kitabı Dilara'dan görmüştüm. Daha doğrusu Dilara tam olarak bu kitabı okumuyordu sanırım. Son çıkan kitabını okuyordu bu serinin. Ben de o yüzden seriyi merak etmiştim ve kitap fuarında gittiğimde de arkasını okudum. Aşırı ilgimi çekti. Gazeteci Defne Kama bir yaz günü vapura biniyor ve arkasında hiçbir iz bırakmadan kayboluyor. Daha sonra da onu aramakla işte görevli bir komiser, yani polis var. Onun işte başına gelenler falan, tuhaf olaylar geliyormuş başına. O tarz bir kitap bayağı ilgimi çekti. Bunu okumak için sabırsızlanıyorum. Herhalde bunu okurum diyelim ya da bilmiyorum. Bir sürü, bu arada bu alışverişin içinde en çok merak ettiğim kitapları aldım genellikle. Pardon. Bir listem var. O listeye göre kitap alıyorum ve okumadan elimdeki kitapları genelde almamaya çalışıyorum ama tabii bazen alıyorum. Bu da listemde çok uzun süredir olan bir kitaptı. O yüzden aldığım için mutluyum. Üçüncü göstereceğim kitapsa Adalet Ağaoğlu'nun Ölmeye Yatmak isimli kitabı. Bu Dar Zamanlar üçlemesi sanırım. Üçleme diyebiliyorum ama Dar Zamanlar serisi diyelim. Dar Zamanlar serisinin birinci kitabı. Bunun da bayağı övgüsünü duymuştum. Birkaç kişi de okuyan kişi de gördüm. Arkadaşım İdil var. Onun kuzenini takip ediyorum. O okuyordu ve bayağı beğenmişti. O yüzden merak ettim ben de. Almak istedim. Buna da henüz başlama fırsatı bulamadım. Aldığım kitaplar zaten çok yeni olduğu için, yani yeni aldığım için çok fazlasını bitirebilme şansı bulamadım. Sanırım 3-4 tanesini falan okuyabildim 11 kitaptan. Zamanla bunları da okuyacağımı düşünüyorum. Göstereceğim dördüncü kitapsa Haruki Murakami'nin, umarım doğru okuyorumdur, Haruki Murakami'nin İmkansızın Şarkısı isimli kitabı. Bu kitap yurt dışında inanılmaz ses getiren bir kitaptı. Yani benim takip ettiğim YouTuber'lar falan da bu kitabı çok beğenmişlerdi. Çok severek okumuşlardı. Zaten onların tavsiyesiyle almak istedim ve merak ettim. Türkçesini hani duymamıştım. Yani tabii ki Türkiye'de de bayağı beğenilmiştir de Türkçe olarak hani duymamıştım. İngilizcesini duyup acaba Türkçesi var mı diye bakmıştım. O şekilde buldum bu kitabı. Bunu çok merak ediyorum. Bir tane genç bir adamın ilk aşkıyla ilgili bir hikaye. Bu kitabın İngilizcesinin ismi Beatles'ın bir şarkısının adı. O yüzden bu da ilgimi çekmişti. Umarım sallamamışımdır Beatles'ın şarkısının adı diye. Bence sallamadım. Öyle diyebiliyorum ama bakalım. Evet. Sallamamışım. Bir sonraki kitabımızın adı Call Me By Your Name. Yani beni adınla çağır diyebiliriz sanırım. Bu kitap da yurt dışında bayağı ses getirmiş bir kitap. Yani okumayan <laughs> yoktu. Hatta filmi de var diye biliyorum. Bu kitabı okuduktan sonra filmini izleyebilirim eğer varsa. Şöyle bir değişiklik yaptım. Daha doğrusu kendimde o cesareti buldum diyebilirim. Çok fazla ben İngilizce video izliyorum. Yani İngilizceyi duyduğumda anlayabiliyorum konuşulanı, günlük dili vesaire. Yani anlamakta bir sıkıntı çekmiyorum. Sadece mesela konuşmakta pratiğim olmadığı için tabii ki sıkıntı çekiyorum ama şunu hiç denememiştim. Yani o kadar İngilizce anlıyorum, video izliyorum, ne bileyim dizi izliyorum, film izliyorum ama hiç İngilizce kitap okumayı denememiştim. Bu yüzden de böyle başlamışken bir romandan başlamak istedim. Hatta erkek arkadaşım dedi ki istersen biraz küçük kitaplarla başla, yani roman böyle büyük bir olay örgüsü olan kitaplardan başlama, hani anlamazsan çok fazla translate'e bakmak zorunda kalacaksın falan dedi ama bilmiyorum, merak ettiğim bir kitaptan başlamak istedim İngilizce kitap okumaya. Bu da merak ettiğim kitaplardan biriydi. Başta bunun ben Türkçesini aradım, bulamadım mı? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. O yüzden bu kitabı seçtim. Yani birkaç tane seçeneğim vardı. Bir de şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. İngilizce kitapların pahalılığını hiç gördünüz mü? Yani bu kitap bile... Şimdi söylemek istemiyorum bu kitabı kaça aldığımı. Biraz utanıyorum bu yüzden ama.
Böyle yani İngilizce kitap piyasası böyle çok pahalılar bence. Zaten kitaplar son zamanlarda çok fazla pahalılaştı. Kağıdın pahalılaşmasıyla ama İngilizce kitaplar ekstra pahalı. O yüzden tabii çok sık alabileceğim, tercih edebileceğim bir seçenek değil benim için ama şimdilik denemek istedim. O yüzden bu kitabı aldım. Bakalım okuduğum zaman size haber veriyor olacağım. Eğer zorluğunu falan da merak ediyorsanız, siz de İngilizce kitap okumak istiyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilmiyorsanız, eğer bu kitap kolay okunuyorsa haber veririm mutlaka. Bir sonraki aldığım kitapsa Virginia Woolf'un Kendine Ait Bir Oda isimli kitabı. Bu kitabı okudum. Daha geçenlerde bitirdim, 2 gün önce falan. Bu kitabın konusu şöyle. Kadınlar ve kurmaca edebiyatı bir arada inceleyip kendi fikirlerini belirtiyor diyebiliriz Virginia Woolf için bu kitapta. Kameramın şarjı bitti. Biraz onu şarj ettim ve şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. Bu kitapla ilgili şöyle söylemiştim. Biraz düz yazı olduğu için hızlı bir şekilde okuyamıyorsunuz. Yani çok akıcı bir kitap olduğunu söyleyemem açıkçası. Biraz sindire sindire okunması gereken bir kitap. Ama bana çok şey kattığını söyleyebilirim. Ve edebiyatta eskiden kadının nasıl bir yeri olduğunu da açıkça gözler önüne serdiğini de söyleyebilirim. Kitabı genel olarak çok beğendim. Sadece kitabın çıktığı yayın eviyle ilgili şöyle bir şey söyleyebilirim ki Koridor Yayıncılık galiba. Evet. Kitapta mesela hani atıyorum yıldızlı bir ifade oluyor ya, normalde aşağıda açıklaması yazılır. Bu Koridor Yayıncılığın bu sanırım bez şeklinde olan kitapların arkasında yazıyor. Ve sürekli bilmediğiniz bir şey çıktığı için arkaya dönüp bakmak zorunda kalıyorsunuz. O biraz hoşuma gitmedi. Keşke sayfanın altına yazsalardı mesela açıklamasını kelimenin ya da herhangi bir cümlenin ya da kişinin falan. O biraz açıkçası sinirlerimi bozdu yani her seferinde arkaya dönmek. Çünkü dediğim gibi bilgilendirici bir kitap olduğu için çok fazla bilmediğim şey vardı. Ve edebiyata dair tanımadığım çok fazla insan vardı. Kim olduğunu da öğrenmek istiyorum. Bilmeden okumak istemiyorum sonuçta. O yüzden çok fazla arkaya dönmek zorunda kaldım. Bu da bir tık beni sinir etti ama kitabın gerçekten okunması gerektiğini düşünüyorum. Katkısı büyük. 7. bahsedeceğim kitabın ismi ise İki Şehrin Hikayesi. Bu dünya üzerinde en çok satan romanmış sanırım. En çok satan kitapmış diye biliyorum. Tekrar siz de bu bilgiyi bakıp teyit edebilirsiniz. Belki yanlış da biliyor olabilirim ama baktığımda öyleydi diye hatırlıyorum. Zaten klasiklerden bir kitap.
Dünyanın en çok satan romanı olması da bir yandan merak ettirdi ve bu sene olabildiğince klasik okumaya çalışıyorum. Normalde çok fazla okumuyordum klasik. Ama bu sene okumaya başladım. Özellikle modern klasikleri daha fazla okumaya başladım. Bunu da almak istedim o yüzden ve bunu da çok merak ediyorum. En kısa zamanda bunu da okumak istiyorum. Bir sonraki bahsedeceğim kitabın ismi ise Seyir. Bu kitabı da ben Dilara'dan görmüştüm ve çok beğendiğini yazmıştı. O yüzden çok merak ettim. Bunu da almak istedim. Şu anda okumakta olduğum kitap Akhilleus'un Şarkısı. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Kitabın yaklaşık %80'ini falan bitirdim. 291'deyim. 361'de bitiyor. Kitabın %80'ini bitirdim ve şimdiye kadar inanılmaz beğendim. Çok güzel bir kitap. Kitap Truva Savaşı'nı anlatıyor genel olarak. Başları değil de ortalarından sonra Truva Savaşı'nı anlatmaya başlıyor. Başlarında da bir kralın oğlu var, bir prens. Sonrasında sürgüne gönderiliyor ve orada başka bir prensle tanışıyor. Onların gözünden, daha doğrusu sürgüne gönderilen prensin gözünden o prensi tanıması ve sonrasında onunla beraber Truva Savaşı'na katılmasını anlatıyor. Dediğim gibi %80'ini okudum kitabın ve şimdiye kadar çok ama çok beğendim. Herkes bitimine doğru bayağı ağladığını söylemiş bu kitapla ilgili. Ben inanılmaz duygusal bir insanım. Eğer herkes öyle söylüyorsa mutlaka ben de ağlayacağım bundan, yani hiçbir <laughs> şüphem yok. Ama kitabın sonuna yaklaştıkça en sevdiğim kitaplardan biri olacağını şimdiden anlayabiliyorum. Çok severek okuyorum. Bitmesini istiyorum ama yakın zamanda bitecek. Bunu bayağı şimdiden, yani daha kitabı bitirmeden öneriyorum. Sondan bir önceki bahsedeceğim kitabın ismi ise Yalancılar. Bu kitap hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum. Çünkü konuşursam çok açık edebilirim gibi geliyor, bilmiyorum. Kitabı şöyle anlatabilirim size. Özel bir ada düşünün. Bir aileye özel bir ada. Bu adada 3 kuzen, bir de onların bir aile dostunun çocuğu. Çok yakın arkadaşlar. Sonra bir kaza oluyor ve bunun akabindeki olaylar. Kitabın sonu böyle şey bitiyor. Şaşırtıcı. Şaşırtan, yani sizi ters köşeye düşüren bir kitap bence. Beni düşürdü en azından. Hatta kitabın içinde şöyle bir şey yazıyor. Şimdi onu da okumak istiyorum size. Eğer biri kitabın sonunu soracak olursa da sadece yalan söyleyin.
Daha ne diyebilirim bilmiyorum. Bayağı beğendim kitabı. Gerçekten güzel bir kitaptı ve gençlik romanı olduğu için çok hızlı okunuyordu. Okunması çok kolaydı ve bayağı sevdim yani. Sonu da çok şaşırtıcı bitiyor diyebilirim. Ve son olarak göstereceğim kitapsa bir çizgi roman. Bunu mutlaka görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Çizgi roman okumuyorsanız belki haberiniz olmuyor olabilir. Gerçi ben de ilk defa çizgi roman okuduğum için belki sizin de haberiniz olabilir, bilmiyorum. Kalp Çarpıntısı isimli çizgi roman. Bunu yine ben izlediğim yabancı YouTuber'lardan görmüştüm ve çok merak etmiştim. Hayatımda da hiç çizgi roman okumadığım için aslında çizgi roman okumaya da başlamak istediğim için bunu aldım. Almak istedim. Başta hatta bunu kitap sepetinden söylemiştim ama sonra siparişim iptal oldu. O yüzden tekrar bunu D&R'dan söyledim ve hızlı bir şekilde geldim. Bu birinci cildi. İkinci cildini henüz almadım. Çizgi roman olduğu için zaten inanılmaz hızlı ve kolay bir şekilde okunuyor. Çizimler falan bayağı tatlı. Ben genel olarak hikayeyi de çizgi romanı da çok beğendim. İkincisini de alacağım mutlaka. Çok tatlış bir hikayesi var bence. Siz de eğer çizgi roman okumayı seviyorsanız ya da ne bileyim daha yeni başlayacaksanız ve böyle nasıl derler ısınma turu olsun istiyorsanız, daha tatlı, sizi yormayacak bir çizgi roman istiyorsanız buna bakabilirsiniz. Ben bayağı sevdim. İkinci cildinde yakın zamanda alacağım. Tabii önce bu kitapları bitireceğim. Çünkü kendime sözüm var. Sürekli yeni kitap alıp kitaplığımdaki kitapları okum. Ne? Cümle kuramadım. Her neyse. Siz ama demek istediğimi anladınız bence. Evet. Şimdi bu kitapları toplayıp size son bir kez göstereyim. Evet. 11 tane kitap. Eğer SS alacaksanız şimdi alabilirsiniz. Benim kitap alışverişim bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve size de fikir olmuştur diye düşünüyorum. Dediğim gibi kitaplığımdaki kitapları okumadan yeni kitap almamaya çalışıyorum. Çünkü kitap almak büyük bir bataklık bence. İnsanın aldıkça alası geliyor ve inanılmaz bir mutluluk veriyor bana kitap almak. Ama elimdekileri de bitirmeden yenisini almamaya çalışıyorum. O yüzden bunları bayağı <laughs> uzun bir süre okurum diye düşünüyorum. Uzun bir süre daha böyle en azından yüklü bir kitap alışverişi yapmam. Eğer sizin de önerileriniz varsa ve Melis bunu mutlaka okumalısın, beğeneceğini düşünüyoruz dediğiniz kitaplar varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki <laughs> toplu kitap alışverişimde mutlaka bakarım, onları da değerlendiririm. Bir de videonun başında dediğim gibi hani neler izledim son zamanlarda, neler okudum gibi bir video çekeyim mi sizce? Bunu da aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Çünkü Bayağı dizi izledim. Kitap da okudum. Onları sizle beraber değerlendirmek çok isterim. Size de fikir olması açısından. Onu da aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. O zaman haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.